Ruhumuzun gıdası olan Türk Sanat Müziği Gecesi bu gece sevgili misafirlerimiz. Pendik HEM, Pendik Halk Eğitim Merkezi Türk Sanat Müziği Yeşilçam Şarkıları konserine hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Saygıdeğer Pendikler, ikincisini düzenlediğimiz Türk Sanat Müziği konserimize hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Her gün biraz daha üstüne koyarak kültür sanat etkinlikleri konusunda ileriye giden Pendik'e bizim de bir katkımız olsun dedik. Yaklaşık 2 yıldır kültür sanat alanında çok ciddi katkılar sunduğumuzu ben buradan ifade etmek istiyorum. Neredeyse her ay Pendik Halk Eğitim Merkezi olarak bakanlığımızın, genel müdürlüğümüzün bize biçmiş olduğu misyon doğrultusunda sürekli halkımızın karşısına çıktığımızı bir daha ifade etmek istiyorum. Pendik Halk Eğitim Merkezi'nin kültür sanat alanındaki atılımlarını neredeyse Pendik'imizin her mahallesinde görebilirsiniz. Bütün Pendik'in sınırlarını zorlayan bir kamu kurumu olarak burada çalışan kamu kurumu personeli olarak inanılmaz mutlu olduğumu da ayrıca belirtmek istiyorum. Sayın Kaymakamım, izninizle ben bu hususta özellikle bizi güçlü kılan, bizimle birlikte yürüyen paydaşlarımıza ayrı ayrı tek tek teşekkür etmek istiyorum. Pendik'in bütün mahallelerinde olmamızı sağlayan değerli muhtarlarımız, dernek başkanlarımız, sivil toplum kuruluşlarımız, okul müdürlerimiz ve bunun gibi daha birçok kamu kurumumuz, müftülüğümüz, camilerimiz, Kur'an kurslarımız hepsine tek tek teşekkür ediyorum. Bizi destekledikleri ve bizim yanımızda yer aldıkları için. Ama bunun ötesinde özellikle parantez açmak istiyorum. Pendik Belediye'mize, Sayın Başkanımız burada belki yüzüne karşı söylemiş oluyoruz ama biz arkasında da ısrarla, defaatle her seferinde, her platformda bunu deklare ederek söylüyoruz. Pendik Belediyesi bizim en büyük paydaşımız. Bugün neredeyse her yıl yaklaşık 60 ile 70 bin arasında kursiyere hizmet veren bir kamu kurumu olmak çok kolay bir şey değil. Tabii ki burada çok güçlü paydaşlarımız olmak zorunda. Bizim en güçlü paydaşımız Pendik Belediyesi. Bu sebepten ötürü Sayın Başkanımıza, başta Pendik Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Cin'e, onun şahsında başkan yardımcılarımıza, Pendik Belediye'mizin değerli daire amirlerine ve çalışan tüm personeline hasreten teşekkür etmek istiyorum. Sadece kurslar, mesleki kurslar anlamında değil, bunun dışında bazen Pendik Halk Eğitim Merkezi'ni bir sosyal yardım kuruluşu olarak da görebilirsiniz.
Ben bununla ilgili olarak geçen deprem döneminde Pendik Halk Eğitim Merkezi'nin çok ciddi anlamda deprem bölgemizdeki vatandaşlara çok ciddi katkılar sunduğunu ifade etmek istiyorum. Bunun yanı sıra bugün İsrail'de yaşanan vahşeti söylemeden geçmek istemiyorum değerli vatandaşlar. İsrail'de yaşanan terörden ötürü Filistin'de şehit olan kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılara acil şifalar diliyorum. Bu Türk Sanat Müzik Korosu'yla ilgili olarak arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Başta koro şefimizi Pınar Hanım'ı, ona eşlik eden sunucumuzu, Pendik Halk Eğitim'in değerli yöneticilerini, öğretmenlerini ve tüm paydaşlarımızı hasreten tekrardan teşekkür ediyor. Hepinize tekrardan hoş geldiniz diyor, saygılarımı arz ediyorum.
Sayın Kaymakamım, çok değerli Halk Eğitim Müdürümüz, değerli misafirler diyeyim, değerli hemşehrilerim, hepinizi sevgi, saygı, muhabbetle selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Turan Bey anlattı, birçok faaliyetten bahsetti. Bizler de Pendik Belediyesi olarak, yerel yönetimler olarak bu tür faaliyetlere ve diğer faaliyetlerde olduğu gibi çok büyük destek verme arzusundayız ve bu desteğimizi esirgemeden vermeye çalışıyoruz. Biz Pendik'te tabii ki halk eğitimi var ama onun yanında STK'ların da bu tür faaliyetlerini ve diğer faaliyetleri her türlü destek noktasında ana amaçlarımızdan bir tanesinin olduğunu ifade etmek isterim. Değerli kardeşlerim, biz Pendik Belediyesi olarak İstanbul'da 39 tane ilçe var. Bu 39 tane ilçede nasıl yatırımda en fazla yatırım yapan ilçe konumundaysak, nasıl sosyal yardım konusunda en fazla sosyal yardım yapan belediye konumundaysak, bunun yanında kültür ve sanat faaliyetleri konusunda İstanbul'da en fazla kültür ve sanat faaliyeti yapan belediye olmanın gururunu yaşıyoruz. Bu desteği verdiğiniz için size çok teşekkür ediyoruz. Bu noktada bizim en büyük paydaşımızın Halk Eğitim Merkezi olduğunu, özellikle Turan Bey'in geldikten sonra ve Kaymakam Bey'in hanımın da geldikten sonra çok ciddi bir ivme kazandığını buradan ifade etmek isterim. Evet, dolayısıyla bu tür faaliyetler hakikaten bizim insanımızın stres atmasını, ilgi alanlarının artılması noktasında çok etkin olduğunu bilmenizi isterim. Biz de bu noktada hakikaten elimizden ne geliyorsa bu gayreti göstermeye çalışıyoruz. Bizim de Pendik Sanat ve Eğitim Merkezi olarak oluşturmuş olduğumuz PESEM'imiz 46 alanda bu tür faaliyetlerde bulunan bir derneğimiz, bir STK'mız sayılır. Dolayısıyla hem onunla beraber, hem halk eğitimle beraber, STK'larımızla beraber, kültür sanat derneklerimizle beraber ve tüm STK'larımızla beraber bu faaliyetlerimizi inşallah bundan sonra yapmaya devam edeceğiz diyorum. Tekrar bu organizasyondan dolayı Halk Eğitim Müdürümüzü ve ekibini tebrik ediyorum. Sizlere de katılımınızdan dolayı teşekkürlerimi sunuyorum. İyi günler diliyorum.
Sayın Başkanım, değerli hanımefendiler, beyefendiler, hoş geldiniz, şeref verdiniz. Turan Bey faaliyetleri anlattı. Sayın Başkanımız da gerçekten Halk Eğitim Merkezimizin büyük ortağı. Sağ olsun bütün tesislerini, bütün enerjisini bize tahsis etti. Bu salonu da bize tahsis etti. Biz konuşuyorduk orada, dedim ki <laughs> Turan Bey konuşurken işte çok güzel faaliyetlerden bahsederken <laughs> Şenel Hanım eşim de halk eğitimde başladığı için dedim özellikle son 10 gündür çok ciddi bir aşama kaydetti halk eğitim diye takıldık başkana. Başkanımız da tabii sağ olsun buradan nazire yaptı. Gerçekten gördüğümüz tablo şu. Çok teşekkür ediyoruz Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğümüze, belediyemize, belediye başkanımıza ve çok değerli derneklerimiz var. Bugün muhtemelen birçok başkanı üyesi aramızdadır. Kültür ve sanat şehri tam olarak Pendik'imiz. Bundan gerçekten çok mutlu oluyorum. Ama tabii şimdi üzerimde bir baskı var. Arkada çok değerli bir koro. Şu konuşmalar bitse de artık bir sahneye çıksak, Yeşilçam şarkılarını seslendirsek diyor. Emeği geçen herkese teşekkürlerimi, şükranlarımı iletiyorum. İyi seyirler diliyorum.
Huzurlarınızda, o güçlü alkışlarınızla koro şefimiz, değerli hocamız Pınar Dilek Yılmaz. Bugün şefimizin doğum günü, nice yaşlar olsun, Allah ömürler versin, başımızdan eksik etmesin.
Kapat gözlerini, kimse görmesin. Yalnız benim için bak yeşil yeşil. Sevmekten kim usanır? Hangi gönül usanır? Ah, sevenle oyun olmaz. Kaç yemin ettim, kaç gönüle girdim. Sensiz yapamıyorum. Ah, bak yine geldim. Aramıza kimse gelip girmesin, ayırmasın Mevlam bizi ömür boyunca.
Yine seni seveceğim, arım balım peteğim, gülüm dalım çiçeğim, ister ki öleceğim, yine seni seveceğim.
Bu şarkıyı birlikte interaktif söyleyelim isterseniz. Benim gözüm sende, sizde olsun. Evet. Benim gözüm sende kısımları sizde.
Ayrılık varsa yarım, ne çıkar bahtımızdan ayrılık varsa yarım. Ayrılık varsa yarım. Sanma ki hikayesi şu titreyen dalların. Düşen yaprakla biter size, düşen yaprakla biter. Böyle bir kara sevda kara toprakla biter. Böyle bir kara sevda kara toprakla biter.